Шановні колеги, ще раз хочу вам подякувати за підтримку і дякую, що стільки вас прийшло до нашого посольства.
Değerli arkadaşlar, tekrar desteğiniz için teşekkür ederek özellikle yani bu kadar kalabalık bir grupla Büyükelçimize geldiğiniz için de teşekkür ederim.
Як тільки буду мати можливість, буду з вами спілкуватися.
Fırsat buldukça yanınıza geleceğim.
Перше, я відбув сьогодні зустріч в Міністерстві закордонних справ із заступником міністра Седатом Оналом.
Öncelikle bugün Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nda Bakan Yardımcısı Sedat Önal ile bir araya geldim.
Офіційно передав запит української сторони про допомогу і про закриття проток.
Ukrayna tarafının yardım talebini ve özellikle boğazların kapatılmasına dair talebini Türk tarafına ilettim.
Турецька сторона розгляне ці запити і дасть відповідь в найближчий час.
Türk tarafı söz konusu talepleri değerlendirerek en yakın zamanda cevabını verecektir. Erken konuşmak istemem ama Türk tarafından dayanışma tezahürünü bekliyoruz.
І має бути припинено прохід протоками.
Bize göre Montrö Anlaşması'nın 9. Maddesi uygulamaya konulmalı ki o maddeye göre savaşın bir tarafı olan devletin bu bağlamda boğazlardan geçilmesine yasak konulmalı.
На території України тривають бої.
Aynı şekilde Şahsi yerleşkenin çerçevesinde de çatışmalar devam ediyor.
Важкі бої тривають на Харківському і Херсонському напрямках.
Harkiv ve Herson güzergahında gerçekten zor olan çatışmalar devam ediyor. Maalesef onlarca kayıpla ilgili haberler alıyoruz.
На жаль, це гинуть воїни за свою землю, і їх вбивають російські солдати і російська зброя.
Askerlerimiz kendi vatanları için hayatlarını feda ediyor ve onları öldüren Rus ordusu ve Rus silahları. Tüm uluslararası toplumla adımlarımızı koordine ediyoruz. 2 saat sonra buradaki Avrupa Birliği Büyükelçiliği ile bir görüşme yapacağım. Aynı şekilde Cumhurbaşkanımız, Dışişleri Bakanımız da uluslararası ortaklarıyla iletişim içindeler. Burada en önemli olan şu an yaptırımların ve kısıtlamaların uygulanması ve saldırganlığın kurbanı olan Ukrayna'ya yardım etmek.
Хотів би звернути увагу на блюзнірські заяви російської дипломатії.
Bu bağlamda Rus diplomasinin aşağılayıcı açıklamalarına da dikkat çekmek istiyorum. Rusya Federasyonu Birleşmiş Milletler Büyükelçisi şöyle bir açıklama yaptı. O Ukraynalılar Rus orduların onların serbest bırakılması Bırakması sonucunda mutlu olacaklar. Burada ifade etmek istiyorum ki Rus diplomasisi diplomasi olmaktan tamamen çıktı. Savaş suçlusu olan Putin'in hizmetçileri.
Росія вже стикається з важкими наслідками, обвалилась біржа, падає російський рубль.
Rusya şimdiden zor olan sonuçlarıyla karşılaştı. Çünkü borsa gerçekten çöktü ve Rus rublesi de çok kötü durumda. Ne hızlı davranış ne de Ukrayna'nın hızlı işgali mümkün değil. Seferberliğin yanı sıra şu an bölgesel birlik kuvvetlerimiz de ilgili askerleri topluyor ve şu an elinde silahı tutabilen herkes oraya yazılıyor. Sivil halkımız da seferber bir şekilde kan bağışında bulunarak yapabilecekleri her şeyi yapıyorlar. Bizim için burada önemli olan birçok Türk dostumuzdan destek mesajlarını almam.
Чуті міжнародною спільнотою.
Bu seslerin kamuoyuna açık bir şekilde duyurulması ve uluslararası toplum tarafından duyulması bizim için son derece önemlidir.
Туреччина не може лишитись нейтральною в цьому конфлікті.
Bu ihtilafta Türkiye tarafsız kalmamalı.
Це заторкує життєві інтереси всього регіону.
Çünkü söz konusu ihtilaf bölgenin hayati çıkarlarını etkiliyor. Ve söz konusu ihtilaf bölgedeki istikrarı ve güvenlik istikrarını etkiliyor.
І ми закликаємо бути активними, проактивними, допомагати Україні, допомагати українцям в цей складний період.
O yüzden aktif ve proaktif olmaya çağırıyoruz ve Ukrayna'ya ve Ukraynalılara bu zor dönemde yardım etmeye çağırıyoruz. Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ukrayna-Türkiye Parlamentolar Arası Dostluk Grubu milletvekillerine de başvurdum. Bu dostluk grubuna üye olan her milletvekilinin ilgili açıklamalar yapmasını ve Ukrayna'ya destek ve yardım kapsamında ilgili adımların atılmasını bekliyorum. Montrö Anlaşması özellikle boğazların kapatılması konusunda ilgili hukuki temeller oluşturuyor. Silahlı saldırganlığın ve Rusya ile Ukrayna arasında savaşın başladığına dair Ukrayna tarafı ilgili hani bunu teyit eden belgeleri göndermeye hazır. Ama tabii buradaki yani basın üzerinden Türk yetkililerine baskı yapmak istemiyorum. Türk tarafının sadece kararını bekliyoruz şu an. Daha önce ifade etmiş olduğum çağrılar ve talepler Türkiye'nin ilgili makamlarına gönderildi zaten. Kamuoyuna açık bir şekilde tam olarak neye ihtiyacımız olduğunu açıklamayacağım. Ama genel çerçeveyi verdim. Bu yardım kapsamı mali, askeri ve insani yardım kapsıyor zaten.
А деталі це, звичайно, доопрацювання в непублічному форматі.
Detaylar ise ilgili formatlarda zaten şu an değerlendiriliyor ve üzerinde çalışılıyor.
Şu an yeterli sayıda Ukrayna Silahlı Kuvvetleri mensubumuz ve ilgili kolluk kuvvetleri mensubumuz var.
Я переконаний, щоб не було такої війни, якщо б Україна була членом НАТО.
Eminim ki Ukrayna NATO üyesi olsaydı böyle bir savaş çıkmazdı. O zaman ise savaşmaya hiç gerek kalmadan sadece NATO'ya üye olan diğer ülkelerin birliğini ülkemizde konuşlandırmamız yeterli olurdu.
Ми зараз пожинаємо плоди 2008 року.
Biz şu an 2008 yılının meyvesini yiyoruz. NATO'ya üye ülkelerinin söz konusu hatayı düzeltme şansı var ve Madrid zirvesi kapsamında Ukrayna'yı NATO'ya kabul edebilirler böylece.
Переконаний, що наше право бути членом НАТО буде підтверджено
Eminim ki NATO'ya Ukrayna'ya kabul edilirse o zaman bu savaşta Ukrayna galip çıkar ve Rusya bu savaşı kaybeder. Ukrayna halkı şu an tüm Avrupa'nın güvenliği için kendi kanıyla ödüyor. Tüm Avrupa ülkelerinin ve Türkiye dahil olmak üzere bu anlayışı paylaşmalarını bekliyoruz. Türkiye'nin tutumu zaten birkaç gün önce açıklanan bir açıklamada belirtilmişti. Bu açıklama kesinlikle net ve Ukrayna'yı destekliyor. Bu tutum Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından tekrarlandı ve bunlar güncel açıklamalar.
В умовах початку війни турецька сторона підтвердила актуальність цієї позиції щодо української сторони.
Savaş başlaması durumunda Türk tarafı Ukrayna'ya karşı söz konusu tutumdan yana olduğunu da teyit etti.
Підтверджено підтримку територіальної цілісності України,
Ukrayna'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne destek teyit edildi. Ve aynı zamanda Rusya Federasyonu'nun şu an Ukrayna'ya karşı silahlı saldırı düzenlemekle beraber Ukrayna'ya karşı devam ettirdiği saldırganlığı kabul edilmez olduğu da ifade edildi. Tabii Türk tarafından bu bağlamda yeni açıklamaları da bekliyoruz.
якимось балансом між Росією і Україною.
Tabii birkaç gün önce yapılan açıklama Ukrayna'ya desteği teyit eden bir açıklama olmakla beraber kesinlikle Rusya ve Ukrayna arasında bir dengeli tutum olduğunu göstermiyor. Türkiye'de kimin saldırgan, kimin ise bu saldırganlığın kurbanı olduğunu çok iyi anladıklarına seviniyorum.
Дякую. Ще питання?
Başka soru?
Büyükelçimle bir fotoğraf alabilir miyiz ya?
Teşekkür ederim abi. До наступної зустрічі.
Çok sağ olun arkadaşlar. Biz sizi zaten bilgilendireceğiz. Şu an Büyükelçimiz ayrılıyor.